Aslında biz sadece e, eksik eşya olan evimize eşya taşımak için e, arkadaşlardan yatak aldık. E, geçerken de yol üstünde okulun önünden geçiyorduk. Dedik ki buraya bir koyalım bunu, hem ana olsun e, hem de öyle gülelim falan, işte iyi olur. E, malum kira fiyatları da biraz pahalanmıştı son dönemde. Gülmek için yaptık tamamen. E, biraz da hani öyle far, hani arttı kira fiyatları, bunu da bilsinler istedik. E, sonradan arkadaşım Twitter'da paylaşınca, e, Rektör Fatih Savaşan da yanıt verince e, olay patladı, e, gündem oldu. Bir, bu kadar gündem olacağını beklemiyorduk aslında. E, biz de şaşırdık. E, hiç e, beklemediğimiz bir şeydi. E, ilk önce öğrencilerden ve e, öğrenci velisi olanlardan destek aldık. E, biz de sosyal medya kullanan insanlarız sonuçta, genciz. E, gördüğümüz yorumlarda hep olumlu dönüşler vardı ama sonradan sonraya e, bazı taraflarca çekilmeye çalıştı olumsuz yönde. E, hatta şöyle söyleyeyim, örgütlenme durumu bile oldu. Yani bir örgüt gibi bir oluşum sosyal medya hesabından paylaşıp biz bunu yapıyoruz ayağına getirmeye çalıştılar. E, bu tamamen öyle bir şey değil. Bu tamamen bizim espri amaçlı yaptığımız, hani ufaktan böyle nükte denir. E, nükte yaptığımız bir şey. E, olumsuz yöne çekmeye çalışmasınlar.
Bu olayda şöyle bir şey oldu. Hani arkadaşlarım yatak almaya gidiyordu. Ben de beraberlerinde gittim hani yardım amaçlı. Sonra üniversitenin önünden geçiyorduk tabii. Böyle bir resim falan çekelim mizah amaçlı diye. Öyle oturduk, resim çektik. Resimleri falan ben çektim zaten. Ondan sonra sosyal medyaya yükledim. Tamamen mizah. Ya biraz da eleştiri olsun. Hani sonuçta gündemimiz bu. Öğrenci ev kiraları falan. Öğrencinin bildiğiniz gibi sorunu bu tamamen. Öyle mizah amaçlı ben paylaştım ve rektörüm Fatih Savaş'ını etiketledim. O da sağ olsun güzel bir geri dönüş yaptı. Ondan sonra bayağı viral oldu, tuttu. İnsanların ilk başlarda yorumları falan ya hep iyi yöndeydi. Bizim de hoşumuza gitti sonuçta. Güzel bir şeye vesile olmuştuk. Tabii ondan sonra bazı sayfalar, bazı şeyler tarafından bu protesto gibi lanse edildi sosyal medya üzerinden. Çok hızlı bir şekilde patladı, yayıldı. Protesto, eylem, bunun gibi lanse edilmeye başladı. Bu gerçekten hani can sıkıcı bir durum ki zaten öğrenciyiz hani. Niye böyle bir şeye kalkışalım? Böyle bir şeye gerek yok zaten. Ha, bir sorun olabilir ortada, ev kiraları gerçekten sorunumuz. Öğrencinin özellikle başlığı başına bir sorunu. Ama burada bir protesto veya eylem gibi bir amaç güdülmemiştir. Tamamen mizah ve eleştiridir. Hani ki eleştirmek hani en doğal hakkımız diye düşünüyorum zaten.
Biz eleştiriyle mizah yaptık. Hani bazı şeylerin mizahı, izahı yoksa mizahı vardır misali gibi. Böyle biz mizah yaptık. Ondan sonra protestoymuş, eylenmiş, hani bunun gibi lanse edildi. Bunlar tamamen hani yanlış şeyler. Biz tasvip etmediğimiz şeyler ki zaten bizim benim kendim sosyal medya hesabıma yükledim. Ben orada da yazdım zaten. Ev kiralı, ev kiraları sonucu öğrencinin son hali diye. Ki orada herhangi bir yanlışa çekilecek bir şey yok. Gerçekten birilerine bir sitem yok. Sadece mizah ve ufaktan bir eleştiriydi.